Türkiye'yi kime teslim etmek meselesi Sayın Özal'ın işi değil. <laughs> Türkiye'yi vatandaş, Türk milleti, milletin iradesi kime teslim edecekse ona teslim eder. Binaenaleyh Türkiye Sayın Özal'ın vesayetinde bir memleket değil, onun himayesinde de değil. Bir ikazda falan bulunmamıştır yirmi altı Mart'ta vatandaş. Sayın Özal vatandaştan güven istemiştir. Ben sana güvenmiyorum demiştir. Ve bu partiler arasında yapılmış bir yarıştır. O kadar partiler arasında yapılmıştır ki oy pusulalarında belediye reislerinin isimleri bile yoktur. Sadece partilerin işaretleri vardır. Bu şekilde yapılmış bir seçimi şimdi Sayın Özal saptırıp bu bir ihtardır filan deyip bir takım renkli grafiklerle milletin önüne çıkıp adeta milletin aldandığını falan söylemeye çalışıyor ki bir yanlıştır. Evvela şunu söyleyelim. Sayın Özal'ın söylediği şeylerin çoğu yanlış zaten. Burada söylediği şeyler de yanlış. Nesi yanlış? Döviz meselesini hallettim. Döviz meselesinin nesini halletmiş? bin dokuz yüz seksen dokuz senesinde Türkiye üç buçuk milyarla dört buçuk milyar dolar arasında yeni para bulamadığı takdirde borçlarını ödeyemez. Ve cari işlemler dengesini denkleştirdim. bir buçuk milyar dolar bile fazla getirdim. Hesap kitap işlerini bir takım, e, farz ediniz ki hesap kitap doğru ama ülkenin ithalatını bir buçuk milyar aşağıya çekip bununla sadece böyle övünebilmek için bu hale getirip Yunanistan'da, İtalya'da üç yüz dolar bırakan turistin Türkiye'de altı yüz dolar bıraktığını, böylece turizm gelirlerini bir miktar şişirerek bu hesabı yaptığını herkes biliyor. Ama bunlar bugün burada tartışılabilecek şeyler değil. Şimdi nereden bulacak bir üç buçuk dört milyar doları, yeni parayı, yeni borcu? Bu yeni parayı, yeni borcu bulmadığı takdirde Türkiye Sayın Özal bulacak değil. Nasıl ödeyecek? Gelecek sene yedi buçuk milyar dolar Türkiye borç ödeyecek. bin dokuz yüz doksanda da gene yedi buçuk milyar dolar borç ödeyecek. Yani seksen dokuzda yedi buçuk milyar dolar, doksanda yedi buçuk milyar dolar. Bu şekilde borç ödeyecek. Türkiye borca batmış. Türkiye kendi resmi rakamlarına göre otuz yedi milyar, F M S koyduğunuz zaman, mevduat koyduğunuz zaman kırk beş milyar, kırk sekiz milyarı bulabilen bir borca batmış. Hiçbir zaman Türkiye bu kadar borçlanmış bir ülke değil. Bu borçlarla ne yapıldığı da meçhul. Türkiye'yi bu hale getirdikten sonra dönüp Türkiye'yi sanayileştirdik. Hayır, Türkiye'yi sanayileştirmediniz. Ne sanayisi yaptınız da Türkiye sanayileşti? Efendim ihracatta sanayinin payı arttı. İhracatta sanayinin payı bin dokuz yüz seksen dört yılında zaten yüzde yetmiş bir. seksen sekiz yılında da yüzde yetmiş, yetmiş yedi. İşte budur hepsi. Yani sizin devraldığınız Türkiye'de zaten mevcut olan sanayi kafi derecede mal verecek durumdadır. Siz ne yaptınız da Türkiye sanayileşti? Onu da bir izah etseniz iyi olur.